Başladık.
Işıklar.
Tamam, devam et. Yok yok. Ya, onlar senin için önemsiz şeyler.
Tamam. İyi ya. Ayak alışkanlığım çok gitmemiş. Korkuyordum. Güzel gayet.
Hiçbir şey olmaz.
Enerjik, dinamik, limitsiz hit müzik. Metro. Bir reklam. Çok sevdiğiniz Apple ürünleri Troy mağazalarında ve troy e store nokta com'da sizleri bekliyor.
İki var ya.
Artısıyla Troy'da. Bu şarkı Troy'dan sizin için geliyor.
Debriyajı sonuna kadar bas. Bırak frenini. Yavaş yavaş içeri dal. Yavaş yavaş içeri dal. Göstere göstere. Hadi. Göstere göstere. Devam, devam, devam. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Stop ettik.
Frenini bırak.
Fren bırakıldı hocam.
Küçük Emrah klasiği yap. Bak sana yol verdi. Gaz ver şimdi. Tamam. Hafif.
Hocam çok pardon. Telefonum çaldı da çok dikkatimi dağıttı ya. İşten arkadaşım
Ver onu bana. Ver.
İş arkadaşım aramış, geleceğim. Ne zaman geleceğim diye soracak herhalde, bilmiyorum.
Boş ver. Saatin ne zamansa o zaman geleceğim. Bir şey atlamadın mı?
Evet.
Çok güzel. Daha yavaş. Mantığını kullanmanı istiyorum. Sence hızlı gidip bu aracı boğmak güzel bir fikir mi?
Değil. Hocam bugün biraz gergin başladı ya benim için.
Olsun.
Kusura bakmayın. O yüzden şey yani veremiyorum kendimi ama birazdan böyle alışayım hemen.
Hayatım bir dersimiz var yok ki yani, ona göre konsantreli gel.
Evet.
Evet. Yavaşla şimdi. Bak öndeki araç ne yapıyor? Aynen. Çok güzel.
Hocam şimdi ben burada giderken gerçi durduğumuzda alırız ya.
Evet. O zaman yapacaksın.
Ya benim bu viteslerle hemen al, böyle giderken alıyor ya herkes işte.
Anacığım alma sen.
Evet almayacağım. Almayacağım. Şimdi alırım. Ama orada var ya hissettim ya. Dedim ki bu ben dedim kesin bunun dedim arkasında kalacağım yani. O orada kalmasa mesela önümde hiç o direkt bilinçaltımda oluştu o fikir.
Hiç gerek.
Dedim ki ulan dedim ben şimdi burada kalmayayım. Ama kalkmakta değil ha. O ayarlayamamaktan.
Kendi kendine. Nerede kalmıştın sen?
Şeyde Tugay'ın orada.
Ha.
Önümde bir tane öğrenci kaldı ya.
Ha, bozuldu, istop etmişti.
Ya ikide, ikide, ikide kalkmaya çalıştım tekrar.
Hiç olmadık bir yer ya. Evet.
Yavaşladım öyle durduğum bir ben hissetmedim hocam. Yani durmuşum gibi gelmedi bana.
Tabii.
Öndeki hocalar da direkt geçti ya direksiyonu.
Gereksiz hareket ettin sen orada.
Evet.
Sen solundan geçmeye kalktın.
Sordum sadece.
Ya sordun zaten misket gibi daldın orada.
Geçeyim mi diye. Evet.
Gerek, sana dedim hatta hiç gereksiz dur.
Aynen aynen.
O kalktıktan sonra kalk. Yavaş yavaş.
O. Evet frene <laughs> freni biraz şey yapmam.
Videoyu alıyoruz. Göndereceğim bunları sana.
Tamam.
İnternette yayınlayabilir miyim?
Yayınlayabilirsiniz tabii hocam. Bire mi girelim? Bire girelim ya.
Bir de girelim. Bir de ne yapıyorduk? Özelliği neydi birin?
Buradaki hocam ben artık çözdüm onları ya.
Biliyorsun.
Siz orada bana dediniz ya bugün en iyi yapan sendin diye.
Aferin sana.
Bitti zaten orada.
Evet. Adamlar da bile üzüldüler. Senden sonra bedavadan kaldırdılar çocuk.
Ya hocam gerçek.
Orada sen hiç konuşmasan gidip dursan var ya, o konsantreyle kalksan. Ne zaman soru sordun misket gibi dağıldın.
Evet.
Çünkü ben seni biliyorum. Sen konuşunca dikkatini dağıtıyorsun.
Arkamızda araba var mı?
Olsa da öyle ne olur? Sen bire gireceksin.
Hadi bakalım. Sınav turlarında. Müzik de var sana.
Hocam müziklerden telif yemeyesiniz.
Hı?
Telif yemeyesiniz müziklerden. Gel biraz daha.
Çok güzel.
Getir Büyük'te bir kilo duru pilavlık.
İşte o zamandan beri başındaydı. E, o da istifa ediyor. Bayağı bir sarsıldı. Kar oda, kar odaklı
Fark ettim.
Süper.
olacağız şu anda. Küçüleceğiz ve karlı üzerine çalışacağız dediler. Şimdi öte yandan Jeff Bezos bir milyarder olabilir ama bugüne kadar hala Amazon'un doksanlardaki ilk gün
Taşıyın, hemen kazanın. Sonuçta İ N G kalıpların dışında, hayatın içinde, senin yanında. Detaylar I N G nokta com nokta T R'de.
Getir Büyük'te bir litre içim yarım yağlı süt yirmi beş doksan.
Getir büyüye bak.
Getir Büyük.
Sınavda bu ayakkabıları giymem ya.
Bekle.
Ha girdi.
D S Damat'tan sıcacık fırsat. Mont, kaban ve trikolarda yüzde elli indirim seni bekliyor.